Merhaba arkadaşlar. Bundan sonraki birkaç dersimiz boyunca sıralama yani sorting algoritmalarına bakıyor olacağız. Şimdi sıralamayı neden öğreniyoruz diyebilirsiniz. Bunun iki farklı amacı olacak. Birincisi pratik amacı. Yani yapacağımız programlarda sıralama algoritmalarını kendimiz kullanacak olmamız. Ne işimize yarıyor? Çünkü programlarımızda bazı veriler depoluyoruz ve bu verileri bazen sıralı bir şekilde kullanıcıya vermemiz gerekebiliyor veya biz programın içindeyken işte bazı işlemleri o ereğin sıralı olduğuna ıı, sıralı olması ön şartıyla yapıyor olabiliriz veya işte ereğin bazı elemanlarına eriş, erişirken bu erey olmak zorunda değil fakat şimdi hani veri yapısı olarak ereği görmüş olduğumuz için erey diyorum e, belli bir elemana erişmek sıralı bir erey üzerinde daha kolay karışık bir ereyde herhangi bir elemanı ıı, arayıp bulmamız daha zor bu gibi bazı sebepleri var sıralama algoritmalarını görüyor olsunuzun. Diğer bir amacı da sıralama algoritmalarının mantıklarını biz farklı kısımlarda kullanabiliyoruz programlarımızda. Yani bu biraz da bizim programlama mantığımızı geliştirecek. Biraz da programlama fikirleri edineceğiz diyebiliriz. Şimdi ilk görecek olduğumuz sorting algoritması selection sort. Burada sağda da bir e, grafik olarak göstermişler. O karmaşık bulunan noktalar farklı değerlere sahip, ereğin elemanları gibi düşünebilirsiniz. Yatayda indeksler, e, dikeyde de değerleri var. Ve bu e, algoritma gördüğünüz gibi soldan sağa doğru, aşağıdan yukarı doğru elemanları dizmekte. Burada ne yapıyor aslında? Karmaşık olan dizide en küçük elemanı buluyor ve ereğin Başına yerleştiriyor. Burada e, daha farklı bir e, görsel de var. Gördüğünüz gibi e, ereyimiz burada tamamı ve bir de sarı alan var. Burada sarı alan ereyin o ana kadarki sıralanmış kısmını ifade ediyor. Kırmızılar ise e, o ana kadar bulunmuş olan minimumlar ve mavi de ereyin üzerinde o an hangi elemana baktığımız. Şimdi gördüğünüz gibi zaten minimum bulma işlemini biz kendimiz o fonksiyonu, metodu yani yazmıştık. Burada da şimdi biz birazcık kendimiz bakacak olursak işte ereği çizelim. Bir tane ereğimiz olsun. Çok fazla büyük tutmayalım şöyle. 5 elemanlı olsun mesela. İşte karmaşık bir şeyler de yazalım içine. Burası da sıra dolu gerçi. neyse. Yani bozalım sırasını. Şimdi Bizim e, zaten sıralı olduğunu varsaydığımız bir kısım var. Onu kırmızıyla gösterelim. Şu ana kadar ereğin sıralı olan kısmı yok. Ama boş bir yer. Hani şurası bizim array'imizin sıralı kısmı diye ifade edelim. İndeks olarak sıfırıncı indeksi gösteriyor. E, sıfırdan sıfıra kadar olan kısım sıralı biçimde diyebiliriz. Çünkü orada hiçbir eleman yok. Hiçbir eleman olmayan array de sıralı bir array'dir. Mavi de göstereceğim aralık da ıı, karışık olan kısım olacak. Sıfırdan indekslere bakarsak 0, 1, 2, 3, 4, 0'dan 4'e kadar. Yani şu aralık bizim karışık olan aralığımız. Şimdi algoritmamız ne yapıyor? Ondan bahsedelim. Karışık olan ereyde minimumu bulacağız. Karışık olan da minimumu bul. Ee, minimum'u bulma işlemi nasıl gidiyordu? Ereğin başından sıfırdan yani ilerliyoruz. Şu ana kadar minimum 5, minimum 5, 7 daha büyük olduğu için minimum 1, minimum 1, minimum 1. Yani şu sıfırla 4 aralığındaki minimumumuz 1'miş. Şimdi bir sonraki e, pozisyonunu çizelim. Ereğimizin. Bir minim, minimin. <laughs> minimummuş. O yüzden 1'i sıralı ereğimizin başına alacağız. Yani 1'i 0. indekse almak istiyoruz. Bunun için de 0. indeks de dolu olduğu için hani hatırlarsanız swap diye bir e, metot yazmıştık. 1 ile 5'in yerini değiştireceğiz. Şimdi elemanları yine yazalım. 1, 7, 5, 2, 6 diye. Ereğimizin sıralı kısmı 0 ile 1 arasında artık. Ereğimizin karışık kısmı ise 1 ile 4 arasında yine. Hatta burada 4 değil de 5 de diyebiliriz sonunu gösterdiği için. Yani bir sonraki hanenin başı gibi gösterecek olursak burada daha güzel olur belki. Sıralı kısımda sadece 1 var şu an. Ve yeni mavi alanda yeni bir minimum bulacağız başladık, en başından itibaren başlıyoruz ama birinci indeksten itibaren başlıyor bu sefer fark ederseniz. Minimum 7, minimum 5, minimum 2, minimum 2. Ereğin tamamını taradık ve e, buranın minimumu 2 ymiş. onu bulmuş olduk. Şimdi e, yeni e, minimumumuz 2. 2'nin e, şu ana kadar sıralanmış kısımda düzeni bozmadan bir yer alabilmesi için birden büyük olduğu 2'nin belli. Çünkü az önceki minimum 1'di. 2 onu yenememişti. Bu seferki yeni elemanımızı sıralı olan ereğimizin sonuna ekleyeceğiz. Yani birinci indekse gelecek. Böylelikle sıralı olan kısmımızda bir 1 artmış olacak. Artık 0 ile 2 arasında olacak. 2'yi de yine swap edeceğiz. Neyle? nereye gitmek istiyorsa 2 onunla e, yer değişiyor olacak. Ve burada yine 1, 2, 5, 7, 6 şeklinde eleğimiz devam ediyor. Sırasız olan karmaşık, karışık kısım daha doğrusu. Bu sefer 2 ile 5 arasında. Şimdi e, işlemimizi biraz daha hızlandıralım. 5, 7, 6'dan minimum 5. O halde yeni olan eleğimizi şuraya çizelim. Sıralı olan kısım 1, 2, 5 algoritma açısından düşünürsek 5'i nereye değiştireceğiz? Neyle değiştireceğiz? Hatırlarsanız ikinci indekste koyacaktık 5'i. Algoritmamız 5'i kendisiyle değiştirecek aynı yerde. Bir şey yapmamış olacak aslında. 1 2 5 ee, sıralı kısmımız, 7 6 sırasız kısmımız. Sırasız kısımda minimumu bulduk 6 ve algoritmamız 6 ile 7'yi yer değiştirecek. Ee, en son hali de 1 2 5 6 7 e, tek bir eleman kaldığı için 7 7 kendisinin tek başına minimumu kendi yerini değiştirdi yerini aldı ve bu e, işlem tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi arrayimiz sıralanmış bulunuyor. Bunu tersten düşünürsek de her seferinde maksimumları bularak e, yerleştirebilirdik. E, o da yine selection sort olurdu. Selection sort olarak e, önemli olan maksimumu veya minimum buluyor olmak. Burada e, minimumun veya maksimumun bulunuyor oluşuna göre... Selection Sort da Işte e, büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe olabiliyor. Şimdi öncelikle isterseniz e, bunu da sayılarla yapabilmemiz için... E, biz pazar listesi gibi yeni bir class yapalım. Bu seferkinin adı sayı listesi olsun. E, ve e, biz metotlarımızı orada hazırlayalım. Sayı listesi dedim buna. Listesi. Şimdi neyimiz olacak? i̇sterseniz birazcık pazar listesinden kopya çekelim. Pazar listesinin hepsini almayalım da. Şöyle metotlarının olduğu kısmı alalım. Ve biz burada şöyle bir şey yapalım. Ee, tabii Constructor'ın adı değişecek. Sayı listesi olacak. String listesi değil de artık bir integer listesi olacak. Stringleri integer ile değiştiriyorum. Eleman sayısı ve eleman kapasitesinde herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Eklenecek olan da int olacak burada. Onun dışında şöyle aşağı bakalım yine. Eklenecek eleman yine burada integer olacak. Integer e ekliyoruz çünkü artık. Ve e, şurada string en büyük değil de bir integer en büyük belirlenecek ve burada da e, bu elemanı direkt diğer elemanla yani en büyükte kıyaslayabileceğiz yeni eleman en büyükten daha büyükse eğer en büyük e, değişiyor olacak ve maxın return type de int olacak aynı değişiklikleri int e, pardon, min içinde yapacağım artık integerlere dönüştürdüğümüz için e, burada integer üzerinden gidelim diye şimdi deneme olsun diye en küçükten daha küçük bir integer ile karşılaştığımız takdirde e, yeni en küçük o olacak swap'te de string temp yerine bir int temp oluşturuyor olacağız şimdi sayı listesini yapmış olduk artık bu liste e, sayılar içinde çalışıyor biz burada şimdi yeni bir metot yazacağız. public void selection sort. Herhangi bir parametre almasını gerek yok. Şimdi hatırlarsanız iki farklı array varmış gibi düşünmüştük. Ama tek bir array var aslında ortada. O array'in üzerinden gidişimizi değiştiriyoruz biz biraz. Burada integer olarak e, onları temsil edelim isterseniz. E, bir tanesi şey olsun, integer e, sıralı olsun. Bu sıfırdan başlıyordu hatırlarsanız. Yani sıfırıncı inte, indeksten başlayan bir integer belirledik. Diğeri neydi? Diğer int'imiz ise e, sırasızın başıydı daha doğrusu, öyle diyelim. Sırasızın başı neresi peki? Ee, burada bakacak olursak daha fazla elemanımız olabilirdi fakat sırasızın başı başından bahsediyoruz değil mi? Pardon. Sırasızın başı en baştaki konuma baktığımız zaman ikisi de sıfırdan başlıyor Ereğilerin. İkisinin de e, sıfır olduğunu yazdık. Peki nereye kadar gideceğiz? Gideceğimiz nokta aslında burada e, Ereğin zaten sınırı. ...sınırı değil de... ...ereğin eleman sayısı kadar. eleman sayısını aşmayacak biçimde ilerliyor olacak. O yüzden... ...iki tane... E, ...değişken tutmamız yetiyor olacak. Sıralı ereğimiz... ...sıfırdan başlıyor. Sıfıra kadar şu an. Sırasız ereğimiz de sıfırdan... E, ...listenin sonuna kadar. Şöyle bir şey var. Sıralı ereğin sonu aslında... ...sırasızın başı. Yani sıralıyla... Sırasız eray birbiriyle çakışıyor diyelim isterseniz. Şurada gördüğümüz gibi. Yani onun için iki farklı değişkene ihtiyacımız yok. Bunu ve bunu zaten tutuyoruz. Bunlar elimizde. Şimdi devam edelim. Ne yapacaktık? İsterseniz önce for diyelim. Bir for döngüsü olacak. Henüz içeriğini yazmayalım. Ne zamana kadar giden bir for döngüsü. Ee, dışarıdan baktığımız zaman şuna bakarsak eğer e, sırasız array bitene kadar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi minimum bulup da başa ekleme işlemini kaç defa yapıyoruz? Sırasız array tükenene kadar veya sıralı array e, maksimuma ulaşana kadar. Yani sıralı erey listenin elemanlarının sonuna ulaşana kadar gibi de görebiliriz bunu. O halde ne diyeceğiz? Bir tane integer i belirleyelim. Ee, sıralıdan başlasın. Daha doğrusu sıfırdan başlamış olacak böyle dediğimiz zaman. Peki bu i değeri nereye kadar devam edecek? Onu yazalım. Ee, i̇sterseniz şöyle yapalım. Bu videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Burada e, bırakalım. Bir sonraki dersimizde bölünmeden daha düzgün bir şekilde devam edelim buna. Görüşmek üzere.